Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Orhan Akyapı. Alipınar Mahalle Muhtarı olmadan önce ben hayvancılıkla uğraşırdım. Ve telefoncu dükkanım vardı, bir de sürücü kurslar vardı, onlarla ilgilenirdim. Ondan sonra askere gittikten sonra geri geldim. Tekrardan telefoncu dükkanıma başladım. Aradan bir zaman geçince, birkaç sene geçtikten sonra kendim karar verdim muhtarlık adaylığını kurmak için. Muhtar olmaya niyetlendim ve adaylığımı kurarak halkımız sayesinde muhtar seçilerek görevimin başına geldim 2019'da. 2019'da muhtar adaylığımı kurduğum zaman 75 senelik bir taht vardı. O tahtı devirdim. O tahtı devirdikten sonra halkımın gönülleriyle, halkımın verdiği desteklerle beraber hizmet yapmaya başladım. Mahallemde olan sıkıntıları gördüm kendi gözlerimle. Hani göze görünen çok sıkıntılar vardı, çok olaylar vardı. Harabeler vardı, içinde uyuşturucu, fuhuşlar, madde ve vesaire kötü şeyleri gördüm. Bunları görünce ne yapabilirim, ne edebilirim diye kendi kendime plan projeler çizmeye başladım. Tabii tek başıma yapamadım. Devletin katkısı da oldu bunlarda. Devletin istediğim taleplerde yapılan yardımlar oldu. Bu yardımla beraber el birliğiyle mahallemdeki sıkıntıları bitirmeye başladık. Onları bitirirken mahallemde en büyük sıkıntı çocuklardı. Çocukları gördüm ben. Çocuklar sabahtan akşama kadar betonlaşmış yerlerde top oynarlardı. Yara bere içinde. Ayaklarını yaralardılar, ellerini yaralardılar. Betonlaşmada değil de yeşil sahalarda olmalarını istedim. Yeşil sahada olması için de benim belli bir kuvvetim olmadığı için kendi kendime çabalayarak ufak tefekten Alipınar Spor Kulübü kurmaya başladım. Alipınar Spor Kulübü'nde ilk önce 10-12 tane öğrencim vardı. Şu an benim resmiyette 45 tane öğrencim var. Ve resmi olmayan da şu an 150'ye yakın öğrencim var. 4 hocam var benim. 2 bayan, 2 erkek. Bu yola baş kurarken tek başımıza mücadele ettik. Ondan sonra ilerlemeye başladıkça eş ve dostlar sayesinde ayakta durmaya çalıştık. Ayakta durmaya devam ediyoruz. Şu an Alipınar Spor Kulübü olarak da ben muhtar olarak hem Alipınar Spor Kulübü olarak ilk arada götürmeye çalışıyorum.
Hocalık yaptığınızı söylediniz. Bundan da bahseder misiniz?
Doğrudur. Hem başkanlarıyım, hem Alipınar Mahalle Muhtarıyım, hem spor kulübü başkanıyım, hem spor kulübü hocalığını yapıyorum. Çoklara teknik hareketleri olsun, fiziki hareketler olsun, sporda yapılacak hareketler olsun onları gösteriyoruz.
Ondan önce, spordan önce güzel bir ahlak, terbiye. Evinde aldığı terbiyenin aynısını biz burada onlara fazlasıyla öğretmeye çalışıyoruz. Kesinlikle küfür içerikli olan hiçbir kelime kullandırmıyoruz. Ayrıyeten çocukların en önemli, benim için en önemli olan şey okul okumaları. Onları da bizzat kendim okullara gidip müdür ve müdür yardımcılarından bizzat bilgi alarak çocukların durumunu öğreniyorum. Ders durumları nasıl, sıkıntılar var mı yok mu diye, notları nasıl diye bunları inceliyorum. Zaten önümüzdeki ay tatil, bu tatile giriyoruz. Tatilde karnelerini göreceğiz hepsini. Hani ona göre biz karar vereceğiz çocuklarımız için. Hani dersi kötü olanlara burada biz ayrıyeten kitaplar olsun vesaire veriyoruz. Roman olsun, kendi gelişmeleri için, daha iyi bilgilendirmek için, bilgili olmaları için onlara veriyoruz. Bir de bizim amacımız bir koltukta bir ömür boyu oturmamak. O koltuğu geleceğimiz olan çocuklara bırakmak. Biz onlara öğreteceğiz. Onlara sahip çıkacağız. Onlara sahip çıktıktan sonra biz belli bir yaşa geldikten sonra onlar bize sahip çıkması lazım. Onlar bize sahip çıkması için öncelikle bizim sahip çıkmamız lazım. Şu an mahallemde imar yoktu. İmar projemiz yoktu. Alipınar Mahallesi çok eski olduğu için kentsel dönüşüm şarttı. Kentsel dönüşüm yapılmadığı için biz de plan proje imarını çıkarmak istedik. Belediye Başkanı'yla Hüseyin Beyoğlu'yla görüştük. Allah ondan razı olsun, destek çıktı bize. Mahallemizi şu an plan projelerini çıkardık, imarını çıkardık. Şu an imarda projemiz bitti. Mahallemize gaz getiriyoruz. Mahallemize gazı da hani yıllardır yoktu. Gaz başvurusu yaptık. Allah izniyle bu ayın sonuna kadar mahallemize gazımız da gelir. Ayrıyeten mahallemde asfalt sıkıntısı vardı. Mahalleydik. Asfaltımız yoktu. Hüseyin Beyoğlu'yla tekrar görüştük. Başkanlar Allah razı olsun hemen bizi dikkate alarak mahallemize asfalt getirip asfalt döktürdü. Benim mahallemde simülasyon yoktu. Çocukların karşıdan geçmelerinde zararlı trafik kazaları epey bir canlar alındı bu caddemde. Başvuruda bulundum. Ulaştırma Daire Başkanlığı'na yanına gittim. Allah ondan razı olsun. O da okuma kararıyla hemen bize hem kontrolsüz kavşak vardı, şey vardı. 8. Necdet Komutanlığı'nın kapalı olduğu için orayı açtırdık. Ondan sonra ilerideki kavşakta simülasyon yaptırdık. Ondan da kurtulmuş olduk. O da bitti, o sorunumuz da bitti. Şu an en büyük sorunumuz ise 06-02'de olan deprem. Depremden dolayı epey bir binalarda ağır hasarlar aldı. Şimdi ağır hasarlar aldıktan sonra milletimizin hemen hemen mahallemin yarısı Mahallesini terk etmek zorunda kaldı. Başka köylere, başka mahallelere, başka sokaklara, başka semtlere, başka yerlere gitmek zorunda kaldı. Gittikten sonra evlerine daha sonra hırsızlar tarafından yağmalama oldu. Çoğu insanımızın maddi ve manevi zararları oldu. O zarardan dolayı milletimiz çok mağdur kaldı bu konuda. Ve ayrıyetten bizim doğuda böyle bir şey var. Babadan üstün olamazsın. Baba her zaman bir liderdir. Onun üstüne olamazsın. Biz çocukları olarak, bizler olarak babamızın üstüne asla üstün kendimizi görmedik. Babamızı kendimize üstün kendimizi babamıza üstün görmediğimiz için de her zaman kendi mallarımızı, mesela bir ev mi aldım, onu babamın üstüne yapardım. Araba mı aldım, babanın üstüne yapardım. Baba pay ederdi. Biz babanın üstün kendimizi göremezdik. Şimdi biz doğu kısmında bizim böyle düşüncemiz yüzünden bütün her şey babamızın üstüne oldu. Depremden dolayı şu an ağır hasarlı olduğu için bir babanın 5 evi var, 6 evi var. Bu baba ise bir evi hasası olduğu için hiçbir maldan talep edemiyor. Hiçbir hak sahibi olamıyor. Bu yüzden şu an bütün evlatları mağdur durumda. Ben bile içinde dahilim. Benim bile var. Ben bile babam evimi babamın üstüne yaptım. Abim ise annesi üstüne yaptı. Annemin üstüne yaptı. Ben bile bu konuda mağdurum. Ben tek değilim. Mahalleli komple bu konuda bir sıkıntılı var. Şu an benim mahallemde 4 tane ağır hasar var, bir orta hasar var. Telefonum susmuyor. İnan ki telefonum susmuyor. Arayan beni muhtarım diyor. Benim babamın adına 4 dairem var ama bizim dairelerimiz hep babamızın adına. Biz bekarız diyor. Evli olsaydık belki o adrese oturmuş olsaydık evimizi alabilirdik ama şu an diyor evimizi alamıyoruz. Ne yapabiliriz? İnan ki verecek hiçbir cevabım yok.
Çözümü var mı bunun?
Hiçbir çözümü şu an yok. Devlet büyüklerinden bu çözüme bir kavuşulmasını istiyorum. Bunları kazanana kadar, biriktirene kadar neler çekiyor bu insanlar. İnşaatlarda çalışıyor. Şimdi Diyarbakır tarafı ya boyacıdır, ya taş duvar işçisi yapıyor. Hani inşaat konumuyla olan insanlar, hani zengin insanlar değil, zengin insanlar olsaydı malını babası üstüne yapmazdı.
Peki mahallenin şu anda gündemde olan en büyük sorunu nedir? Bu sorun nasıl çözülebilir?
En büyük sorunu işte bu sıkıntımız deprem. Cemiloğlu Caddesi'ne bağlı olan bir kontrolsüz kavşağımız var. Oraya başvuru yaptık. Okuma kararı da verdi. Orasına simülasyon gelecek diye. Ama hiçbir şekilde oraya simülasyon gelmedi. Oradaki olan trafik kazaları. Hani o ben de olabilirim, siz de olabilirsiniz, sizin anneniz, babanız, kardeşleriniz olabilir. Karşıya geçen öğrenciler de olabilir. Yani günde 3 defa orada trafik kazasına kesin rastlanabilirsin. Her gün. Her gün orada ambulansların gelmesine gerek yok. Trafiğin gelmesine gerek yok. Hani halkın o korkuyla yataktan zıplamasına gerek yok.
Basit bir şey. Çok basit bir şey. Bir simülasyon bırakılacak. Başka bir şey yok. Şimdi Alipınar Spor Kulübü'nü kurarken benim yeğenim Muhammed Bayoğlu ve Dilan Bayoğlu. Onlar, bir de benim abim var. Büyük abim, o da başkan yardımcısı İzzet Akyapı. Biz dördümüz bu yola baş koyduk. Baş koyarken, spor kulübüne baş koyarken elimizden avucumuza hiçbir şeyimiz yoktu. Abimin bir telefoncu dükkanı var ufak. Orada zaten kendi ihtiyacını karşılayabilecek bir sıkıntı durumda şu an. Ben de aldığım muhtarlığın maaşı şu an asgari ücret oldu. Önceden aldığımız maaşı asgari ücretin altıydı. Yani inan ki cebimdeki parayı ben çoklara harcıyordum. Abim de telefoncu dükkanında kazandığı parayı çoklara harcıyordu. Mesela bizim otobüsümüz olmadığı için şu anda da otobüsümüz yok. Otobüsümüz olmadığı için biz ta Şilbelere kadar, Beyaz Çebeşir, Şilbe, oraya kadar ayakla gittiğimiz günden maçlara ayakla gidiyorduk. Ya bir dostumuz olurdu. Pikabı vardı. Pikabını alırdık. Arabanın pikabına doldurup öyle giderdik. Antrenmana katılırdık. Ya da ayakla giderdik. Ya da benim bir arabam var. Arabamın içine 14 kişi bindirirdim. 2-3 sefer yapardım. Git gel yapardım. Şu an benim en büyük sıkıntılarımız, bizim en büyük sıkıntılarımız araç. Araç sıkıntımız mevcut. Hocalarım ise gönüllü. Hani maddi olarak değil, gönüllü olarak bu işlere başladı. Şu anda sen gönüllü olarak da devam ediyorlar. Allah onlardan razı olsun. Abim olsun, iki yeğenim olsun, bir kız bir erkek. Çoklara sahip çıktılar. Ben sahip çıktım. Antrenmanları olsun, futbolları olsun, maddi manevi olsun, yiyecek içecekleri olsun, kıyafetleri olsun. Sağ solda eş dost sayesinde ayakta kaldı. Yani şu anda zaten Alipınar Spor'da hali yerinde bir de bize yeni alıma başladık. Öğrenci topluyoruz. Hani ücretsiz, bizim kulübümüz ücretsiz olduğu için kapımız herkese açık. Yeteneği olup olmaması önemli değil bizim için. Yetenek doğuştan olan bir şeydir. İnsanın içinde geldiği zaman o yeteneğini her şekilde gösterebilir. Biz hani amacımız çocuklar uyuşturucuya değil, maddeye değil, spora bağlı olsun. Bizim tek bir amacımız bu. Uyuşturucu bitirmek. Bu çocukları elinde sigara olarak, elinde sigara, bira, verselyen, esrar, kristal haplar olsun. Bunları görmek istemiyoruz biz. Çocuklarımızı akıllı, fizikli bir şekilde. En azından yarın başa geldiği zaman, bir belediye başkanı olduğu zaman, bir makam olduğu zaman, bir vali olduğu zaman, bir muhtar olduğu zaman en azından halkı yönetebilsin. Neyin nereye gideceğini çok iyi bilebilsin. Bu çocuklar öğretmen olacak. Madde bağımlısı bir öğretmen istiyor musunuz?
Kimse istemez. Bir doktor istiyor musunuz? Madde bağımlısı. Kendi gizli saklıyor ama ameliyata giriyor. İstemiyor insan istemez. Bizim amacımız bunlardan uzaklaştırıp bu çocukları daha güzel bir yerlere ve uyuşturucuya değil spora bağlı olması için daha güzel bir başarılarını elde etmesini istiyoruz.
Peki çocuklar geliyor mu? Mahallenin bütün çocukları geliyor mu? Yoksa belli kişiler gelip belli kişiler gelmiyor mu? Çevreden gelen oluyor mu?
Söyleyeyim onları. Şu an benim Çarıklı'da öğrencilerim var. Çarıklı biliyorsunuz 7 kilometre. Çarıklı'da gelen var, Gaziler'den gelen var, 75'ten gelen var, Seyrantepe'den gelen var. Benim Diyarbakır'da her konumda öğrencim var. Ve her öğrencimi de gerekirse kendi aracımla evine götürüyorum geç kaldığı zaman. O potansiyel bile sahibim. Hani ben çocuğumu ortada bırakmam. Senin evladın neyse senin için, senin evladın benim için de odur. Ben senden daha üstün tutabilirim onu diyebilirim. Belki sen evinde çocuğuna o kadar sahip çıkamazsın ama ben burada senin çocuğuna iyi sahip çıkarım. Evde bir babanın 7 tane çocuğu var. Hangisiyle ilgilenecek? Hangisine sevgi, hürmet verecek? Ben ne yapıyorum? İkisini bana ver diyorum. Ben sana eğiteyim. Diğerini sen eğit. Kolakçık. Hani ne? Deyip paylaşınca rahatlarsın. Bize o paylaşımda bir destek olmak istiyoruz. Sahip olmak istiyoruz. O çocuklara bize sahip çıkmak istiyoruz. Yani baba hepsine yetişemez. Anne hepsine yetişemez. Bizler ise yetişemediği çocukları biz sahipleniyoruz. Burada terbiye olsun, ahlak olsun, dersleri olsun her şeylerine bizzat kendimiz ilgileniyoruz. Uzaktan ve yakından hepsiyle ilgileniyoruz.
Bu çocukları nasıl farklı yerlerden bir araya topluyorsunuz?
Nasıl? Ben birkaç röportaj da yaptım ve ayrıyetten bizim hazırlık maçlarımız oldu. Mesela Amed Spor'la geçen hafta hazırlık maçımız oldu. Alanya'la olsun, Galatasaray'la olsun. Biz tüm Diyarbakır'daki olan takımlarla hazırlık maçları yaptık. Orada çocuklar kendini göstererek hangi konuma geldiğini kendi gösterdi halka. Halk bu başarını gördüğü için, bu başarının farkına vardığı için bizi tercih ettiler. Bizi tercih ederken de çocuklarına bize güvenerek teslim ettiler. Ayrıca paylaşımı yapıyoruz. Daha sonra telefonda da, gruptan da paylaşıyoruz ve normal paylaşımı yapıyoruz. Hani nasıl size söyleyeyim? Daha güzel bir yaşam istiyorsanız Alipınar Spor Kulübü'nü tercih etmenizi istiyorum. Alipınar Spor Kulübü kötü bir yer değil.
Ben muhtar olarak tüm ailelere söz verebilirim. Ben bu çocukları başarıya getirene kadar hiçbir şekilde vazgeçmeyeceğim. Muhtarlığı bıraksam bile ben onları bırakmayacağım. Onunla beraber yola devam edeceğim.
Burada spor dersleri veriyorsunuz. Belli bir konuma gelen öğrencileriniz var mı?
Ben ufaktan başlamak için yetiştiriciyim ben. Ben yetiştirici olarak yetiştiriyorum onları. Büyütüyorum, yetiştiriyorum, kıvamına getiriyorum. İsteyen olursa oraya transfer ederim. Hiçbir ücret almadan transfer ediyorum. Çünkü niye? Ben bu çocuğun hayatıyla oynayamam. Neymiş? Ben bu çocuğu yetiştirmişim, çocuk hakkını alacakmışsın. Şu an çocuklarımız spor kulübünde şu olmuş, ticarethane tarzı gibi olmuş. Ticaret olmuş çocuklar. Sanki bir cambazlık hayvan alıp satım gibi oluyor ya. Bu çocuklar ticaret değil. Ticaret olarak kullanılmaması lazım. Bu çocuklara sahip çıkılması lazım. Sen sahip çıkmazsan, ben sahip çıkmazsam bu çocuklar sen biter. Yani para olarak bakmayacaksın bu çocuklara. Para olarak bakarsan kaybedersin de seni. Otomatikman kaybediyoruz. Bu konuda hani hemfikir olalım, kaybediyoruz. Bu çocuklara sahip çıkacaksın. Para olarak da bakmayacaksın. Bunlara sahip çıktın mı bu çocuklar zamanı geldiği zaman onlar sana sahip çıkmasını çok iyi bilecek. Bizim antrenman saatlerimiz saat 5.30'da başlıyor. Akşam saat 7, 7.30'da bitiyor. Aileleri gelenleri ailelerine teslim ediyoruz. Aileleri gelmeyenleri karşıya kendimiz geçiyoruz. Gerekirse kendi aracımızı evlerine götürüyoruz. Çarıklı'da mesela bazen araçları yetişemiyoruz. Kendi aracımızla çocukları evine bırakıyoruz. Diğer ailelere bilgi veriyoruz. Çocuklarınız antrenmanı bitti. Karşıya geçirdik, eve doğru geliyorlar diye. Öyle şekilde kulübümüzü böyle götürüyoruz. İşte tek sıkıntımız maddiyat. Maddiyat sıkıntımız olduğu için çocuklarımızın bazı eksiklerini karşılamıyoruz. Orada sıkıntımız var. Başka sıkıntımız bizim yok. Mahalle konumuna geldiğiniz zaman ise mahallenin bizim mahalle çok eski, Diyarbakır'ın en eskilerinden, Ermenilerden kalma bir mahalle. Aslında eski konumuna göre en eski mahalle Alipınar Mahallesi olarak. Zaten bir Alipınar vardı, bir de Ali Paşa vardı sur tarafı. Aramızda bir, zaten bildiğiniz gibi surlar var. Karşıdan karşıya eskiden millet birbirini görebilirdi. Hani Ali Paşa'da kalanlar Ali Pınar'la Ali Paşa kalan orada misafir olurdu. Ali Paşa'dakiler bu tarafta kaldığı zaman Ali Pınar'da misafir olurdu. Öyle bir kökenli mahalleyiz biz. Mahallemde misafirperverlik halen bitmemiş. Halen kapının önünde oturup muhabbetler, sohbetler. Hani diğer boş zamanda bayanlar ne yapar? Kapıya belini verir, sırtını duvara verir, dedikodu yapar. Yani o mahallemize daha halen devam ediyor. Hani kavgalar olsun, ufak tefek kavgalar olur ama hiçbir şekilde o kavgalarımız uzamaz.
Bir haftası olur, bir hafta sonra bakarsın ki yan yana oturmuşlar, muhabbet sohbetleri devam eder. Düşmanlık yoktur, kin yoktur, öfke yoktur benim mahallemde. Mahallemde işte ailelerin çoğu hep inşaatçı. İnşaatçı olduğu için gurbetlere gidiyorlar. Ne için gidiyorlar? Evlatlarını okutmak için, çok evlatlarına daha bir sahip çıkmak için. Ailelerin çünkü en önemli olan şeyleri ise çocuklar, evlatlarıdır. Çünkü maddi gelir sıkıntısı olduğu için şu an ekonomiden dolayı epey bir sıkıntılar. Çünkü biliyorsunuz sebzenin, meyvenin, ekmeğin, bunlardan gelen zamlardan dolayı yani aldığı şimdi bir işçi ile bir taşeronun aldığı fiyat aynı fiyat değil. Aynı fiyat olmuş olsaydı o adam belki evini daha iyi bir geçinebilirdi. İş açının aldığı fiyat ne olacak? 150-250 olacak. 150-250'ye şu an bir pazara gittiği zaman bir poşet bir şey alamıyorsun. Hani gelmiyor, satın alamıyorsun. Ailenin bu konuda epey bir sıkıntılar var mahallem olarak. Maddi durumunda sıkıntıları mevcuttur. Ekonomi olarak da sıkıntıları biliyorsunuz, hepimiz biliyoruz. Dünya üzerinde olan bir ekonomi var, bir sıkıntımız var. İnşallah bunlar da tez zamanda geçer. Sayın Cumhurbaşkanımıza güveniyoruz. İnşallah da hallederler. Çünkü bu maddiyat konumu halkın bitiş konumuna geliyor. Onu diyebilirim. Mahallem için ise dediğim gibi eksilerimiz fazla bir eksiğimiz kalmadı. Allah razı olsun. Verdiğimiz dilekçelerin gelen cevapları oluyor. Belediye başkanları olsun, baştaki personel olsun. Hemen hızlı bir şekilde yetişiyorlar, diski olsun. Bizi mağdur etmediler bugüne kadar. Mahallemi, bizzat benim mahallemi kendim adıma söylüyorum. Çünkü ben kendi mahalle adıma konuşuyorum. Benim mahallemi mağdur etmediler. Baktılar. Şu an en büyük sıkıntılarımız pazarlar, semt pazarımızın olmamasıdır. Semt pazarının gelmesini istiyoruz. Belediye başkanı söz verdi pazarı getireceğiz diye. İkinci sıkıntımız mahallemizde bulunan konsolosluğun kavşağın simülasyon yapılmasını istiyoruz. Üçüncü konumuz zaten mahallemizde olmayan doğalgazın acilen yapılmasıydı. O da inşallah bu ay içinde bir karara başvurulacak, o yapılacak. En büyük bir sıkıntımız ise mahallemizde bulunan eski şantiye yerimiz vardı. Eski şantiye yerimiz yıkıldığı zaman orası taşındı. Şahsi yer olduğu için belediyeyle kaç kere iletişime geçtik. Orada hiçbir şey yapamadılar. Orada uyuşturucu kullanım tarzı arttığı için her mahalleden geliyor. Sadece benim mahallem değil, her mahalleden geliyor. Oraya bir çözüm ulaşılmasını istiyoruz. Oraya acilen mal ve mülk sahiplerine irtibata geçip etrafına tel örgü mü çekilmesi lazım, duvar mı çekilmesi lazım. Oranın önünü kapatıp ya da faaliyete koyup orayı bir şekilde sahiplenmesini istiyoruz. Çünkü orası bizim mahalledeki çocuklarımıza ise bir de mahalledeki vatandaşımıza ise çok büyük bir sıkıntı. Onların gidermesini istiyoruz.
Şu an bunlar işte mahallemde hani asırlarca içinde kilise mevcuttur. O kilisede onarım yapılmasını bekliyor. Yıllardır dökülmek üzere, harabe dönüşmüş bir halde.
Muhtarlık kaçta açıp kaçta kapatıyorsunuz?
Ben muhtarlıkta mesai saati içinde normalde açıyorum ama benim amacım koltuk sevdalısı değilim. Ben koltukta oturmayı sevmiyorum. Çoğunlukla burada geleceğim olan çocukları bekletiyorum koltuklarda. Onlar otursun, onlar bilgi alsın diye. Onlar sahiplensin. Mahallesine, kendi vatandaşına sahiplensin. Şimdiden onlar işi bilerek hareket etmesini istiyorum. Benim görevim mahalleme hizmet etmek. Koltukta oturmak değil. Koltukta oturursam paslanırım. Hiçbir iş yapamam. Benim görevim halkımla iç içe olmak, halkımın yanında olmak, sıkıntısı ve sorunu bizzat acilen gidermem. Hani burada oturduğum zaman, akşama kadar burada oturduğum zaman elime ne geçebilecek? Belki ben içinde o zaman çok şeylere engel olabileceğim. Kavgası olsun, gürültüsü olsun, olayı olsun. Ya mahallenin oradan geçerken bir sorunu görmüş olurum, onu gidermek isterim, onu gideririm. Yani benim amacım koltuk değil, hizmettir. Ben hizmet için geldim buraya. Elimden gelen bütün hizmetleri yapıyorum elhamdülillah. İnşallah da her şeyin hayırlısı olur diyorum.
İyi, 70 yıllık saltanatı nasıl devirdiniz?
Şimdi 70 yıllık saltanatı babadan oğula, oğuldan öyle devam ederken ben muhtarlıkla ilgili bir plan projem yoktu. Benimki ani oldu. Bir kahve önüne geçtim öyle izlerken karşı tarafta bir muhtar adayı vardı. Orada bir bayana el kaldırdığını gördüm. Adaydı kendisi. Orada da ben öfkelendim. Adaylığımı kuracağım dedim ve çıktım. Bir yandan da plan projesiz öyle adaylığımı kurdum. Kurarken de çalışmalar yaptım. Mahallemde kapı kapı, tek tek, ev ev, sokak sokak gezerek onların fikirlerini, onların sorunlarını, onların dertlerini dinledim. Ne sorun olduklarını anlattılar bana. Ne yapabilirsin dediler. Ne istediklerini sordum. Bunu bunu yapabilir misin? Yapamazsam uğraşırım dedim. Söz vermiyorum dedim. Ben söz verdimse yapmak zorunda kalırım dedim. Yapmaya çalışırım. Yani elimde geldiği kadar onlara söz vermeyip de yine yaptığım işleri yaptım. Elhamdülillah. Onlara mahcup olmadığım için şükran duyuyorum onlara. Hani bana verdikleri oylar onların şeref oylarıydı. O şeref oylarının bana yakıştığı için ben onlara teşekkür ediyorum. Bütün mahalle sakinlerine teşekkür ediyorum. Hani onların sayesinde ben şu an buradayım ve bu mahalleme hizmet ediyorum. Onlar olmasa belki onunla oy vermemiş olsaydı belki ben şu an bu koltukta oturmamış olabilirdim. Yani bu koltukta başkaları da oturmuş olabilirdi. Belki başkası da röportaj yapmış olabilirdim. Şu an burada olduğum için onlara Şükranlarımı sunuyorum. Teşekkürlerimi ediyorum.
2024 yerel seçimlerinde tekrar aday olmayı düşünüyor musunuz?
2024 döneminde aday olmayı düşünüyorum. Tabii halkım buna evet derse düşünüyorum. Halkım bunu istemedi mi aday olmam. Halkımın isteğine bağlı.